Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Evet değerli dostlar, şu anda Uğur Bey canlı yayında. Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri, herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Bizler de sizlere diliyoruz. 26 Nisan ve Salı, İstanbul'da hoş bir hava var. Yer yer İzmir'de, Ankara'da böyle zaten parçalı. Artık bu hafta sonu Nisan ayını da bitiriyoruz. Hafta başı yepyeni bir ayla, Mayıs ayıyla hayat devam edecek. Ama Haziran'da yaklaşıyor. Çok az kaldı seçimlere. Dün biz daha taze taze siyasilerin uslubunu konuşurken yeni bir uslup çıktı ortaya. Ne dersiniz bu konuda Uğur Bey?
Oraya geçmeden önce madem güzel bir İstanbul sabahı diye başladın ve yeni bir aya doğru ilerlediğimizin de müjdesini verdin. Aslında bunlar müjde değil, hayatımızın biraz daha kısaldığını <laughs> bize hissettiren, duyuran acı gerçekler, acı ibret belgeleri öyle diyelim.
Evet. Hı hı.
Ama Nisan bu sene gerçekten çok soğuk geçti. Nisan'dan çok biraz sonbaharı andırır bir, sonbaharın sonlarını andırır bir durumda geçti, çizgide geçti. Ben o hani sende belki vardır onun koleksiyonunda şarkısı, Pat Boone'un Nisan Aşkları diye bir şarkısı vardır. April Love diye. Yani o şarkıdaki Nisan yok artık. O Nisanlar yok daha doğrusu. Dedikten sonra hemen geçelim. Bence günün en önemli konusu nasıl tarafsız yazar olunur konusu.
Evet, ben yani
Nasıl olunur sevgili Hakan?
nasıl olunur? Olaya eğer Yılmaz Özdil'in köşesindeki gibi yanaşırsak öyle olunabilir. Ben ama ALES'teki soruyu yazmış Yılmaz Özdil. Diyor ki gücünü gözlem ve mizahtan alan öyküleriyle tanınmaktadır.
Evet.
Konuşur gibi yazmanın doğurduğu rahatlık ve akıcılık görülür. Toplumsal bozuklukları, çarpık kişilikleri de ele alır. Bilgilendirmeye yönelik bir yol seçer. Şıklar var. Sanki burada Yılmaz Özdil'den bahsediyor gibi.
Yani evet, Yılmaz Özdil gibi olduğun zaman, Aziz Nesin gibi olduğun zaman tarafsız yazar olunmaz. Peki nasıl olunur tarafsız yazar? Yalaka olunca, <laughs> yapılan her şeyi alkışlayınca, ÖSYM'deki bu sehven şifreleri falan görmeyince, ALES'teki soru kitapçığı rezaletini görmeyince, yani bütün gün eyyamcılık yapınca ve çala kalem yağ çekince gerçekten tarafsız yazar olunur bu ülkede.
Bravo Hakan.
Evet. Bir anda <laughs> bir an
Bravo Hakan. Gerçekten bunu tahmin etmemiştim.
yani ama yani özellikle de Pat Boone deyince çalayım istedim.
Ama çok güzel bir şarkı değil mi?
Evet.
Yani klasiklere geçebilecek güzellikte bir şarkı değil mi?
Öyle zaten yani bizim için, sizin için de özellikle klasikleşmiş bir şeydir bu. Şarkılar bunlar o dönem çok kısa şarkılar, yani en fazla 2.10, 2.30 ve 2.40 süreleri var. O yüzden genelde bu tür şarkıları dinlerken bir iki tekrar yapıyor insan.
Gerçekten de ve sevgili Atilla Dorsay'ın bence yani sinema ve müzik meraklıları için mutlaka bir başucu kitabı olarak almaları gereken çok değerli bir eseri vardır. Ne Şeker Şurup Şarkılardı Onlar kitabın ismi.
<laughs> Evet, evet,
İşte o dönemleri anlatır. Bu güzel şarkıların yazıldığı, söylendiği, dillerden dile dolaştığı ve bunların yanı sıra işte Atilla İlhan'ın o unutulmaz aşk şiirlerinin binlerce genç tarafından kulaklara söylendiği, gönül ilişkilerinde dilden düşmeyen gerçekten çok hoş yıllardı onlar. Hoş yıllardı.
evet.
Ve ne şeker şurup şarkılar, şiirlerdi onlar.
Bu arada şimdi radyolarını açanlar Allah'ım yine orada neler dönüyor, biz geciktik diyorsa hiç merak etmesinler. www.uğurdündar.com.tr'de programlar kısmına geldiklerinde Star Haber, Arena ve şu an içinde bulunduğumuz program Radyo Arenası'nı sadece bugünü değil haftalar öncesini, aylar öncesini de takip edebilirler. Çok da güzel bir arşiv var. Bir kez daha bunu bir hatırlatayım. Çok beğendiler dinleyicilerimiz. Sizin
Çok teşekkürler. İlgilerine sonsuz teşekkürler sevgili Hakan. Dikkat edersen dünden itibaren tatmin olma barometresinde de bir aşağı doğru düşüş var.
evet. Evet.
Değil mi?
Evet. Yani
Biz ÖSYM Başkanı Profesör Ali Demir'in bize verdiği bilgilerden tatmin olduk diyenler şimdi bir tatminsizlik, hatta rahatsızlık dile getiriyorlar. Ve sen anlarsın Ali Demir kabilinden istifaya doğru ufak ufak bir zemin hazırlıyorlar.
ufak ufak mı artık bilmiyorum ama
Türkiye'de bu bile hızlı sayılır Hakan'cığım.
<laughs> Yani Profesör Ali Demir orada oturmakta ısrar ederse şaşırmamak lazım.
Genelde hep öyle olmuştur. Çok büyük bir ısrar var son yıllarda. Koltuğa Japon yapıştırıcıyla yapışmış gibi kalıyorlar. Cumhurbaşkanı.
İşin ucunda kutsal bir misyon olunca, değil mi?
Kutsal.
Onlar açısından bir misyon olunca herhalde yapışmak gerekiyor.
Milliyet'te çok güzel bir başlık var. Gül de sildi diye bir başlık Uğur Bey. Artık o da isyan etti en sonunda. Cumhurbaşkanı da isyan etti. Ne olacak bu durumda?
Valla öğrenciler işte bu nasıl tarafsız olunur sorularını ve abuk sabuk şifrelerle uğraşırken bir sürü soruyu silmekten yoruldular, bir hitap düştüler. Müsaade et de Cumhurbaşkanı da artık Profesör Ali Demir'i silsin yani.
<laughs> Evet. Olan Çağla Bademleri olacak.
Tam badem olamadan gidecek yani.
Evet, olan onlara olacak gibi geliyor. Yine ne oldu orada diyen varsa dinleyicilerimden Yılmaz Özdil'in yazısına bir göz atsın deriz. Şimdi dar ağacı kuruldu diye çok büyük bir fotoğraf var. Çünkü ucube çok büyük Uğur Bey.
Ucube çok büyük, manşet çok acıtıcı değil mi?
Evet.
Manşet çok incitici. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Sonuçta bir sanat eseri. Ama o sanat eserinin böyle idam edilircesine o çağrışımı yaratan görüntülerle yıkılıyor olması, Allah'ım yarabbim bu gerçek olamaz dedirten bir görüntü.
Evet.
Yoksa bir kabus mu görüyorum dedirten bir görüntü.
AB'den de bayağı bir tepki var sanata karşı yapılan çok kötü bir uygulama diye. Ama
Ama bu tür uygulamalara ve bu tür zihniyetlere geçit veren, yol veren aynı AB değil miydi sevgili Hakan? AB bitti, C'ye geldik şimdi.
bir merak ettim.
Z'ye kadar Allah selamet versin hepimize.
Evet. Şimdi haber çok. Bayağı haber var. Şimdi sözlerini neden yarım bıraktı? Kılıçdaroğlu ile alakalı bir şey. Eğer bana yolsuzlukla ilgili dil uzatıyorsan deyip orada yarım bıraktığı bir şey var. Şu an o bayağı bir tartışılıyor. Dün konuştuk, daha dün, taze taze değil mi Uğur abi? Yani
Evet, evet.
bize, yani halka yapabileceği, yapacakları şeyleri anlatmaları gerekirken sürekli birbirleriyle çok fanatik bir şekilde üslupları çok nasıl söylesek, yani yakışık almayan üsluplarla birbirlerine çatıyorlar. Başka da bir şey yaptıkları yok.
Evet, biz dün arenada Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Sayın Cemil Çiçek'i ağırladık. Ben ona gündemdeki bütün sorulması gereken soruları zannediyorum sordum. Ve bu işte bozkurtlar, çakallarla başlayan ve sürüp giden artık böyle üslup olarak yerlerde sürünen gergin atmosferi de sordum. Cemil Çiçek benim öteden beri saygı duyduğum, sadece politikacı değil, devlet adamı kimliğini de taşıdığı için o nedenle diğerlerinden ayırdığım bir siyasetçidir. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi saflarında bulunan diğer siyasetçilerden ayırdığım bir siyasetçidir. Gerçekten belki bir başkasına aynı soruları sormuş olsam rahatsız da olabilirdi ama o son derece büyük bir olgunluk içerisinde ve samimi olduğuna inandığım cevaplar verdi. Ben herkese öneriyorum. Zaten arena, seçim arenası CNN Türk'te cumartesi akşamları prime time'da yayınlanıyor. Hafta arasında bizim Star Televizyonu'nda çok geç saatlerde ekrana geldiği için ve seçim sürecine girdiğimizden çok dengeli ve adil bir haber bülteni seçim propagandasını yapanlar açısından sunmak görevimiz olduğundan dün akşamki arenayı haber bülteninde geniş bir özet halinde veremedik. Bu nedenle bence kaçırılmaması gereken bir arena oldu. Her zaman olduğu gibi daha önce aynı stüdyoda Sayın Cemil Çiçek'i konuk etmiştik. O zaman sevgili Nedim Şener de vardı ve ben Nedim'in orada olmamasından bahsettim. Ayrıca dün öğrendiğim bir gerçeği burada da bir kez daha dile getirmek istiyorum. Şimdi işte bölücü terör örgütü gösteriler yapıyor, olaylar çıkartıyor, molotof kokteylleri, havai fişekler patlıyor, polisler yaralanıyor. Yani ülkede bir Güneydoğu ve Güneydoğu Anadolu'da böyle bir kaotik atmosfer sürüp giderken bu terörist başının da PKK örgütünün elebaşının da İmralı'dan bir eve çıkartılması, ev hapsine doğru cezasının kaydırılması şeklinde talepler var. Aslında İmralı'daki koşulları da değerlendirildiğinde terör suçundan diğer cezaevlerinde yatan kişilerle ya da sanıklarla, tutuklularla kıyas kabul etmeyen bir konfora sahip olduğunu görüyoruz.
Evet.
Dün benim öğrendiğim bir gerçek, bu Silivri'de cezaevinde yeni açılan bölümde kalan gazeteci Mustafa Balbay ve Tuncay Özkan'ın durumlarıyla ilgili gerçek hakikaten çok sarsıcı. Tuncay Özkan öyle bir yerde kalıyor ki daracık bir oda hücre ve yatağına yattığında, sağa döndüğünde burnunun dibinde bir klozet ve kapağı yok.
Evet.
Yani böylesine bir mekanda gazeteciler tutukluluk sürelerini geçiriyorlar. Ne kadar zamandır? Tuncay Özkan herhalde 2,5 yıl oldu değil mi?
Evet. Oldu, evet.
Yani düşünebiliyor musun? İmralı'da yatan terörist başı işte ev hapsine dönüştürülen bir cezaya tabi tutulsun. Ama işte kalemiyle, sözleriyle hayatını kazanan gazeteciler yataklarını orada yattıklarında sağa döndüğünde burnu klozete girsin. Olacak şey değil.
Evet.
Olacak şey değil.
Hürriyet'te bir
Üstelik bu gazeteciler yıllarca terör örgütleriyle mücadele etmişler, mafyayla mücadele etmişler, çetelerle mücadele etmişler. Bu ülkeyi soyup soğana çeviren ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yatırıma dönüşmesi için o bölgelere yönlendirilmesi zorunlu olan ülke kaynaklarını yağmalayıp işte naylon faturalarla, hayali ihracatlarla hortumlayıp yurt dışına kaçanları takip etmişler, onlarla ilgili haberler yapmışlar, kitaplar yazmışlar. Dolayısıyla terör örgütüne bir nevi arka bahçe olan ve terör örgütüne üye olmak, terör örgütüne katılmak yolunda kaybedecek hiçbir şeyi bulunmayan gençleri eğitebilmek, iş güç sahibi edebilmek için ayrılması gereken kaynakların bu hortumcular tarafından nasıl yağmalandığını, talan edildiğini, ülkenin yolsuzluk ekonomisiyle nasıl soyulup soğana çevrildiğini yıllarca anlatmış bulunan bu gazetecilere, yani Türkiye'nin terör sorunuyla ve Türkiye'nin mutluluğunu engelleyen, Türkiye'nin refahını engelleyen, vatandaşların huzur ve güven içinde yaşamalarını engelleyen her türlü pislikle mücadele etmiş olan bu gazeteciler bugün terörist suçlamasıyla bu koşullarda cezaevinde bulunuyorlar. Bunu da sordum ben Sayın Cemil Çiçek'e.
bazı şeylere cevap vermekte
Yo, Cemil Çiçek her soruya cevap verebilecek bir siyasetçidir. Hakan'cığım zaten bir insan dürüst olursa, çizgisi belli olursa, ne sorarlarsa sorsunlar hiç önemli değil. Mutlaka bir cevabı vardır. Ayrıca bu insanlara ne kadar kara çalınırsa çalınsın o da önemli değil. Yeter ki doğru olmasın. Hakikat nasılsa toparlayarak da olsa hedefine varır. Şimdi bugün bir konuya daha değinmek istiyorum. Sevgili Yılmaz Özdil'in yazısının altındaki son dakika notuyla ilgili olarak biliyorsun bir şehidimizi, bir jandarma
evet.
Uzman çavuşu toprağa verdik dün. Bu uzman çavuşun memleketiyle ve ismiyle ilgili Anadolu Ajansı, yani devletin haber ajansı peş peşe yanlışlar yaptı. Yani bir nevi sehven şehit gerçeği ortaya çıktı. Yılmaz bunu da yazmış, eleştirmiş. Şimdi ona gelinceye kadar biz bu ülkeyi yöneten İçişleri Bakanlarının ne kadar büyük sehven hatalar sehven yanlışlar yaptığını, saptırmalar yaptığını biliyoruz, hatırlıyoruz. Mesela Rüştü Kazım Yücelen diye bir İçişleri Bakanı gördü bu ülke. Bir gün çıktı kameraların karşısına polisten önce Usama Bin Laden'in kardeşi havaalanında yakalandı dedi. Bütün ajanslar tabii bütün dünyaya Usama Bin Laden'in kardeşi Türkiye'de yakalandı, flash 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 diye haberler geçtiler. Ve birkaç saat sonra İçişleri Bakanı Yücelen tekrar çıktı kameraların karşısına. Yok dedi, o kardeşi değilmiş, amcasının oğluymuş dedi. Dünya ajansları hemen flash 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 Usama Bin Laden'in amcasının oğlu Türkiye'de Atatürk Havalimanı'nda yakalandı falan gibi flash haberler geçtiler. Daha sonra Rüştü Kazım Yücelen'in ekrana çıkması gecikti. Akşama doğru tekrar çıktı ekrana, dedi ki yani özür dileriz, bir yanlışlık olmuş. Bu Usama Bin Laden'le falan ilgili bir konu değilmiş. İsim benzerliğinden ibaretmiş. O öğrenci, yakalanan kişi Kıbrıs'a gitmek üzere Atatürk Havalimanı'nda aktarma yapan masum bir insanmış. Ve yanlışlığın da kaynağı Bin Laden soyadının nasıl bizde Öztürk gibi çok yaygın olan soyadları var, orada da son derece yaygın bir şekilde kullanılıyor olmasıymış. Düşünebiliyor musun tiyatroyu?
Aynısı.
Sehvenin nesi diyelim biz buna?
Biliyorsunuz Türk Hava Yolları'nın uçağı
Sehvenin ucube abidesi.
inanılmaz. Sadece onunla ilgili değil, birçok açıklamalar da var biliyorsunuz. Hollanda'da düşen Türk Hava Yolları uçağıyla ilgili yapılan bir yığın peş peşe yanlış açıklamalar, düşen helikopterle ilgili yapılan açıklamalar.
Sevgili Hakan, Isparta'da 57 vatandaşımız pisi pisine, 57 insan pisi pisine yok yere Bir uçan tabuta binmekten başka hiçbir suçları olmayan, eğer bu da suçsa, o masum insanlar ölümün kucağına gittiler. Göz göre göre gittiler ve hala bu uçak niçin düştü? Bu uçağın sorumluları kimlerdir? Bu kazanın sorumluları kimlerdir? Bu konuda bir yargı kararı çıkmış değil.
Evet.
Görünürde pilot hata yaptı. Tamam, kabul ediyoruz ama uçakta çalışmayan bir yığın sistem var, bir yığın alet var. Haftalardır çalışmayan mesela Cockpit Voice Recorder gibi bir alet var. Onun yanı sıra uçuş data recorder'ı, flight data recorder'ı da keza çalışmıyor. Yani kara kutudaki elektronik kayıtlar bile günler öncesinden kalmış. Bakımı yapılmamış, bakım yapıldı denmiş, o sırada uçak başka ülkelerde uçuyormuş. Böylesine bir rezaletin kararı henüz daha verilebilmiş değil. Yani o 57 insanın yaşam hakkının gerektirdiği karar verilmiş ve bu yaşam haklarıyla oynayanlara hak ettikleri ceza henüz hükmedilmiş değil.
Evet, yani uçağa bile bile pilota daha doğrusu bile bile hata yapmayı zorlayanlar ortada yok. Onu söylüyorsunuz.
Gayet tabii.
Evet.
Pilotun eğitimi yok.
Evet.
Her iki pilot da o havaalanına daha önce hiç gitmemişler.
Evet, o da çok kötü bir şey. Hürriyet'te bir karikatür var yine Latif'in. Bir pet shop ve vitrinde ithal balık yemi yazarken kocaman iki yeni bir afiş asılmış. Bozkurt geldi, yavru çakal var diye. Mizahla yine gündem çok güzel kurcalanmış oluyor orada. Bir de benim bir şey dikkatimi çekti Uğur Bey, bilmiyorum sizin de çekti mi? Onu dün soracaktım, unuttum, zamanımız yetmedi. Şimdi Bülent Arınç Bursa'nın Nilüfer ilçesinde konuşurken Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyor. Diyor ki ne İslam'dan ne de abdestten haberi var. Fakat bunu söylerken şunu cümlenin başına ekliyor. Televizyonda tesadüfen izledim, Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında bir şey dikkatimi çekti diyor. Ben ne zaman karşılaşsam televizyonda Bülent Arınç'la bir yazarın, bir haber kanalının, ki bunun içerisinde Yılmaz Özdil de var, siz de vardınız. Veya işte Kılıçdaroğlu'ndan bahsederken hep nedense tesadüfen karşılaşıyor.
Siz dikkat ettiniz mi buna? Hep cümlenin başına bunu koyuyor. Televizyon.
Ben tabii çok fazla televizyon izleyecek zamanları olmadığına inanıyorum. Arada bir bakarken görmüş olabilirler.
Ama bunu
Olabilir. Yani ben Bülent Arınç'ın bu konuda bildiği gibi konuştuğuna inanıyorum. Bize ters gelse de onaylamasak da Bülent Arınç da kendine özgü yani doğru bildiğini söylemekten çekinmeyen bir siyasetçi. Çok farklı bir çizgide. Mesela hükümet adına ilk defa ÖSYM Başkanı'nı eleştiren ve bunlar bizi çok üzmeye başladı diyen kişi de Bülent Arınç.
birisi de desin yani. <laughs> Ben de bunun psikolojik bir şey olduğunu hissediyorum. Yani aslında böyle tesadüfen izlediğimi, tesadüfen karşılaştığımı söyleyeyim ki insanların ve onları sürekli takip ettiğimi anlamasınlar.
<laughs>
Böyle bir psikoloji var.
Valla bizim ana haber bültenini seyrettiğini biliyorum da nerede seyretti bunu o konuda bilgim yok.
Evet.
Neyse Türkiye işte böyle bir ülke. Ama iyi ki Amerika'dan bile fazla basın özgürlüğü var da bunları konuşuyoruz.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Bu arada YGS ve ALES ile ilgili eğitim iş bir an önce iptal edilmeli derken zannedersem rekorlar kitabına aday gösterilmişiz. Yani ÖSYM Başkanı ve sorumlu diğer yetkililer, bu skandallar falan hepsi bu hata ancak diyor rekorlar kitabına girecektir diyor, aday göstermişler bizi. Uğur Bey bakalım. Bakalım.
Acı acı gülelim. Ne diyelim sevgili Hakan?
Evet.
Acı acı gülelim.
Hakikaten
Türkiye garip ama gerçek olayların ister inan ister inanma türündeki gelişmelerin hemen her gün bolca yaşandığı bir ülke.
evet. Bugün ayın 26'sı kaldı şurada 4 gün. Nisan'ın bitmeden şöyle bir April Love yaşayın diye dinleyicilerimizden ayrılalım istiyorsanız Uğur Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, peki.
Bugün için de çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.